Hoş geldiniz. Merhabalar. Bugün full vücudumuzu çalıştıracağımız egzersizler yapacağız. Bu egzersizleri yaparken iki tane dumbbell, kitap veya herhangi bir ağırlık, pet şişe de olabilir. Bir de sandalyemiz olacak. Şurada gördüğünüz gibi veya koltuk da kullanabilirsiniz. Hoş geldiniz. Bütün vücudumuzu çalıştıracak bir kuvvet antrenmanı yapacağız bugün. O yüzden şimdiden yorulmaya hazır olun. Hazırsanız ufaktan başlıyorum ben çalışmalara. İlk hareketimiz alt vücudumuzla alakalı olacak. Bundan öncesinde küçük bir ısınmamız var. Şöyle ellerimiz belimizde 20 tekrar tek tek dizimizi karnımıza doğru çekiyoruz. Sonrasında üst vücudumuzu ısındıracağız. Şimdi eller öne doğru ve geriye doğru uzat. 20 tekrar yapıyoruz her birine. 2 set yapacağız. 3, 2, 1. Şimdi parmak uçlarını yükseliyorum. Tek tek parmak uçlarını yüksel. Yine 20 tekrar. Tekrar şimdi dizlerimizi çekiyoruz. İyice çekebildiğin kadar yukarı doğru çek. Şimdi pres yapalım. Eller öne, geriye. 10 tane. Son 3, 2, 1. Tekrar parmak ucunu yüksel. 20 tane yapıyoruz.
Evet. Süper. Şimdi elimde iki tane ağır kitabım var. Bu kitapları ağırlık olarak kullanacağım. Şimdi bir de sandalyem var. Yapacağım ilk hareket, sandalyenin arkasında kalmanıza gerek yok. Önce kollarımı bükeceğim. Sonra da başın üstüne pres yapacağım. Şu şekilde. İndirdim. En aşağıdan en yukarıya. Bu şekilde 2 set 20 tekrar uygulayacağız. Hazır mıyız? 3, 2, 1. Kaldır. Başüstü kaldır yukarı doğru. 2, 3, kollar, omuzlar, arka kol, ön omuz. 5, 6, iyice çalışsın kollarımız. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. İterken nefes ver, indirirken nefes al. 17, kollar yansın. 19, 20. Güzel. Dinleniyorum. Bir set daha aynı şekilde yapacağım. Elinizde olabildiğince ağır bir ekipman olsun. Dumbbell'ınız da olabilir, pet şişeleriniz de olabilir veya herhangi bir ağırlık olabilir. Bir set daha aynı şekilde yapıyoruz. Hazır. 3, 2, 1. Başladık. 1, 2, 3, kaldır, 4, kaldır, 5, kaldır, 6, kaldır, 7, devam, 8, devam, 9, devam, 10. Son 10 tane daha. 1, 2, en yukarı kadar kaldır. 3, iyice kollar yansın. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet. Dinlenelim. Yine elimizde ağırlıklarımızı kullanacağız. Yine omuzla devam ediyoruz. Bu sefer yan ve arka ön omuzumuzun hepsini aynı anda çalıştıracağımız bir hareket var. 3 hareketimiz var. Bunun 10 tekrarını parça parça yapacağız. Sonra bunların üçünü de birleştireceğiz. Nasıl yapacağımızı göstereceğim.
Hareketimiz şu. Birincisi bu. İkincisi bu. Üçüncüsü de bu pozisyonda geriye götürüş olacak. Önce 10 tekrar hepsini teker teker uygulayalım. Hazır. Şimdi sadece yana doğru açıyoruz. 4. Kollar paralel olacak yere. El bileği, dirsek, omuz aynı hizada. 8, 9. Şimdi öne doğru kaldırıyorum kolları. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi kollarımı kaldırdım yukarı. Açtım, kapattım. Açtım, kapattım. 2, 3, 4, 5, 6. Arka omuzlarınızı hissedin. 9, 10. Süper. Birinci seti tek tek yaptık. İkinci seti bunların ikisini de, üçünü de harmanlayarak yapacağız. Biraz dinlenelim, göstereceğim. İyice kolumuz rahatlasın. Evet. Şimdi önce yana kaldırıyorum. Sonra öne alıyorum. Sonra indiriyorum. Sonra öne kaldırıyorum. Yana açıyorum. İndiriyorum. Hazır mıyız? 10 tekrar yine. Şimdi yan, ön, indir, ön, yan, indir. Bu şekilde devam ediyoruz. 3, 4, 5, öne, yana, indir, yana, öne, indir. Devam. 8, 9 ve 10. Evet. Sağ kolları rahatlat. Şimdi kitapların ikisini de katlayalım. Sadece arka kollarımızı çalıştıracağız. Dizüstü çökelim. Uzun kitapları katladım. Şu şekilde başımın arkasını alıyorum ve arkaya doğru indirdim ensemi. Buradan başımın üstüne kaldıracağım. 20 tekrar yapacağız. Biraz dinleneyim. Hazır mıyız? 5, 4, 3, 2, 1. İndirdim arkaya, kaldırıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Arka kollarınızı hissedin.
9, 10, 11, 12, 13, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Evet. Dinlenelim. Sağlık doğru rahatlat. Bir set daha aynı şekilde yapacağız. Sonra bacaklara geçeceğiz. Evet. Bunu tek tek de yapabilirsiniz. Şöyle. İkisini tek tek tutup bu pozisyonu da itebilirsiniz. İkinci seti bu şekilde gösteriyorum. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Devam et. Yorulursanız tek tek devam edin. Bir sağ bir sol yapabilirsiniz. Devam edelim. 9, 10. Evet. Şimdi kitaplarımızı yerine koyalım. Sandalyemizi kullanacağız. Kameramı bir tık daha aşağı indiriyorum. Tek bacak squat'la başlayacağız. Şöyle. Bir bacağım havada olacak, diğeri yerde olacak. Bu pozisyona çöküyorum. Diğerini yere koyuyorum. Sonra çift kalkıyorum. Sonra diğeri havada, tek tek çöküyoruz. Hazır. 20 tekrar. 3, 2, 1. Kaldır bacakları, çök. Çift kalk. 1, 2, 3, 4. Elleri öne de alabilirsin. 5. Daha rahat olur. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Evet. Dinlenelim. 20 saniye dinleniyoruz. Bir set daha aynı şekilde yapacağız. Bacakların ön kısımlarını hissedin. Hazır mıyız? 3, 2, 1. Evet, başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, yavaşça çök. Çift bacak kalk. 8, 9, 10. Son 10 tane. 1, 2, 3, 4, 5. Son 5. Yorulursan tek tek yap. Ellerle destekle. 9. Son bir tekrar daha. Evet. Dinlenelim. Şimdi biraz dinlenmek için kalplerimizi çalıştıracağız. Yine sandalyeden destek alabilirsiniz. Buradan destek alıp parmak ucunuzla yükselebilirsiniz. Hareketi zorlaştırmak için şöyle bir şey yapabiliriz. Yine az önceki kitaplarımızı aldık. Sandalyemizin önüne koyduk. Buradan parmak ucuna yükselebiliriz. Bu şekilde daha fazla çalıştırabiliriz. Hazır. 3, 2, 1. Parmak ucunu yüksel. İn. Bu şekilde 15 tekrar yapacağız. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 5 tane daha. Yorulursan normal devam edebilirsin. 3, 4, 5. Dinlenelim. Bir set daha aynı şekilde yapacağız. Hazır mıyız? Ayaklarımızı koyuyoruz. 3, 2, 1, yüksel. 5 tane daha. 3, 4, 5. Süper. Alıyorum. Şimdi dinlendiğimize göre kalça kaslarımızı çalıştıracağız. Kalça kaslarımızı çalıştırmak için şu şekilde sandalyenin önüne oturdum. Vücudum dik, dizlerim bükülü. Sadece sırtımın üst kısmı sandalyeye değecek. Sandalyeye yaslandım. Vücudum sadece belden aşağısı boşlukta, bu pozisyonu çekiyorum. Sonra kalçamı kaldırıyorum. Bu şekilde 15 tekrar. Kalkarken iyice kalçayı sık.
Dengede kal aşağıda inerken. Sırtından kaymasın sandalye. Öyle durumlarda tutabilirsin sandalyeden. 9, iyice sık kalçayı. 10, 11, 12, 13, 4. Evet. Dinlen. Aynı şekilde bir tur daha yapacağız. 20 saniyemiz var. Sırtımı koydum. Kalktım ayağa. Elimi tuttum. Destek yakaladıysam eller önde de olabilir. 2, 3, 4, 5. İyice kalçayı hisset yukarıda. 8, 9, 10. 5 tane daha. 1, 2, 3, 4. Evet. Dinlenelim. Evet, iyiyiz. Şimdi sandalyemizi şöyle koyalım. Karın hareketleriyle devam edeceğiz. Sırt yaptım. Elleri ayakları açtım. Pozisyonda öne doğru çapraz bir şekilde sol elim sağ ayağıma dokunuyor. İndiriyorum. Aynısını diğer taraf. Yavaş bir tempo yapıyoruz. 10 tekrar yapacağız. Kalkabildiğin kadar kalk. 7, 8, 9. Şimdi eller ayakları kaldırıyorum. Başım yerde, bu pozisyonda tutuyorum. Eller havada bekle. 3, 2, 1. O yere dinlen. Bir set daha aynısını yapacağım. Hazır mıyız? Eller ayakları aç. Çapraz bir şekilde kalk.
İki tane daha. Son bir. Evet. Kaldır elleri, ayakları bekle. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dinlen. Çok güzel. Şimdi yan yatıyorum. Bu pozisyonda sadece bacaklarımı yukarı doğru kaldırıp indireceğim. 20 tekrar yapacağız. Yavaş tempoyla. Hazır. 3, 2, 1. Kaldırın bacakları. 2. Yavaş tempoyla hissederek. Yanları hisset. 10 tane daha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Süper. Döndüm. Aynısını diğer tarafa yapıyorum. Hazır. 3, 2, 1. Kaldır. Yanları hisset. Semsert olsun yanlar. 10 tane daha. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Süper. Şimdi gövdemiz ve bacaklarımız aynı anda kalkacak. Tek bacak kalkacak yerden şu. Hazır. 15 tekrar. Başlayalım. 2 tane daha. Evet. Dön diğer tarafa. Aynı şekilde başlayalım. 8, 9. Evet. Yapalım. Şimdi tüm vücudumuzu esnetelim, bitirelim yavaştan. Şimdi dizüstü pozisyondayım. Bacağımı yana doğru açtım. İç bacaklarım esniyor bu esnada. Vücudumu da yana veriyorum. Vücudumun tek seferde bütün yan hattını esneteceğim.
Aynısını diğer tarafa, uzat bacağını ve yana doğru esne. Çok güzel. Şimdi bir ayağımı öne doğru koyuyorum. Vücudumu öne doğru veriyorum. Bütün arka hattını bir seferde esnetiyorum. Başını da içeri sok. Çok güzel. Aynısını da diğer taraf. Kafayı içeri sok. Bekle. Güzel. Şimdi bir ayağım önde, diğeri arkada olacak. Bu pozisyonda önce öne doğru uzanıyorum. Sonra kollarımı geriye doğru verdim. Başımı da yukarı kaldırıyorum. Vücudumun ön hattını tek seferde esnetiyorum. Aynısını diğer taraf. Önce uzan. Geriye doğru esnet. Evet, yavaşça toparlanalım. Geçmiş olsun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.